Bugün sıcakta Diyarbakır'ı gezeceğiz. Çok tehlikeli yerlerdeyiz.
Gerçekten kusacağım ya, hadi.
Thank you.
Arabayı saldı. Deprem mi diye saldı.
Diyarbakır'a kesinlikle yazın gelmeyin abi.
Şimdi Ergani'ye girdik. Ergani, Gani Gani. Buradan Eğil'e gideceğiz öncelikle. Diyarbakır sınırlarına girdik yani. Alabildiğine ekinler, uzun uzun tarlalar ekilmiş gerçi şu an. Biçilmiş pardon. 62 derece falan gösteriyor şu an hava. Allah yardımcımız olsun. Eğil'de 9 tane peygamberin mezarının bulunduğuna inanılıyor. Oranın kutsal bölge olduğu düşünülüyor. Bir oraları gezeceğiz. Oradan da Sur içine geçeceğiz. Asıl yemek yerleri falan meşhur oradaymış. Oradan da bir işte Silvan, Malabadi Köprüsü.
Malabadi.
Adım adım Anadolu turumuz devam ediyor. Peygamberler mezarlığına geldik şimdi. Çok yolum gözüm korktu açıkçası. Orada bir sürü bir merdiven vardı. Umarım orada inmiyoruzdur. Ön yargıda üstlerine yok kimse. Bir şey yok. Bakana ben de bakıyorum. Allah'ın yerine gelmişsin hala insan yargılama şeyindeler. Şuraya bak. Biz de bir dua edelim.
Kadın mı bakıyor?
Öyle bakayım. Hani bizim ne işimiz var?
Ne oldu diyeceksin, bozacaksın.
Bak diyeceğim zaten.
He, bozacaksın orada. Ne oldu abla, hayırdır diyeceksin. Girişte hemen böyle iki tane mezar var. Burada 25 peygamberin sadece iki tanesi varmış arkadaşlar. Burada Hazreti Elyasa ile Hazreti Zülkif yer alıyor. Peygamberimiz yatıyormuş. Yani mezarıymış. Gördük. Yani devasa bir tabut var. 3-4 metre falan vardır. Yani semboliktir diye düşünüyoruz. O kadar boyut. Yani gerçekte o kadar boyut olacağını düşünmüyoruz. Bir duamızı yaptık. Şey daha girdi şimdi, inşallah kavga etmeden çıkar. Kadınlar onlara baktı diye kızıyormuş. Hayırlısı. Şimdi şu tepeye çıkacağız. Tepeden sonra o yürüyüş yoluna inmeyi çok sıcak çünkü. Bir oraya bakıp sonra yolumuza devam.
Evet, ben de dua ettim girmişken. Ama o kabirler gerçekten bayağı büyük, uzun. Biraz da görkemli herhalde olsun istediler.
Evet, ben de aynısını söylüyorum.
İçinde toprağı, tabutu artık nesi varsa bir şeyleri.
Sen de mi niye kızdın mesela?
Ya insanlar giyimiyle kuşamıyla yargılayamazsınız yani. Kimin imanı kuvvetli değil. Ya böyle şeylere sinir oluyorum ya. Ben kimseye açıksa da kapalıysa da bakmıyorsam sen de bana bakmayacaksın. Ya Allah'ın peygamberinin yerinin dua etmeye, görmeye gelmişsin. Hala dünyevi şeylerdesin yani. Neyse. Allah herkesin kalbine göre versin.
Benim hanım normalde kuralcıdır ama bu yolda illegal yöntemlere alıştı. <laughs> Yani burada kapı falan yok. Buradan geçiyor bak. <laughs> Aferin kız.
Görüntüye bak.
Hayır.
Dicle Nehri. Dicle Nehri'nin bir kolu. Böyle tekne turları da yapılıyor. İşte kalıntılar var. Yukarıda mağaralar var. Şu gelirken o yol üstünde de vardı ve bilmem kaç bin basamaklı merdiveni inerek de aşağıya kadar da nehrin kenarına da inebiliyorsunuz.
Cam teras yapmışlar değil mi?
Cam teras yapmışlar. Arada işte mola vere vere böyle yerler yapmışlar. Çok güzel ya, Dicle'yi de görmedik demeyiz. Dicle buradan daha 20 kilometre daha var. Yani çünkü biliyorsunuz büyük Dicle, Fırat, bunlar büyük nehirler. Bir kolu da burada, işte bunu da gördük.
GoPro'yu zor çalıştırdık arkadaşlar. Sıcakta beyni bulandı herhalde. Geldik. Şu an Diyarbakır Sur'dan geçiyoruz. Şöyle görün. Şimdi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Dilim damağım yapıştı. <laughs> Çünkü nasıl?
Açız aç.
Ve çok sıcak. Şimdi arayalım bak.
60 derece.
Şimdi bir esnafa sorduk yemek için. Fırıncı vardı, biz oraya gideriz diyorduk.
Ama onların şeyinden ben kötü olacağını düşünmüyorum ama belki de buranın mutfağını yapmıyor.
Evet, hayır şey diyor, taklidini yapıyormuş.
Onu bilmiyorum.
Burada bir esnaf dedi ki orası dedi şey dedi yani hani çakma bu Diyarbakır. O yüzden siz has dedi ciğer yemek istiyorsanız dedi. Burada fırıncı şey <laughs> neydi? Ciğerci İbo, Ciğerci Hüseyin vardır dedi.
Ben arıyorum.
Ve dağ kapı dedim <laughs> aşkım, sağ demedim.
Sağ dedin ya aşkım. Ben şu an açım, konuşmak istemiyorum.
Evet sen arkadaşlar şeyden bir huy var. Açken bulaşma. Şu an Diyarbakır'ı yiyecek. Gidiyoruz vallahi. Girelim bakalım. Ciğerci İbo. Sadece ciğer mi var burada?
Izgara çeşitleri hepsi var.
Tamam.
Adana, Sadaka, kuşbaşı. Buyurun.
Teşekkürler. Ha buradayım evet. Gel. <laughs> Girişi bilemedik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Buradan. Nereden? Daha mı ileriye? Aa. Ciğerci bu. Ha orasıymış. Oo mekana bak.
Oo, bayağı kalabalık.
Tamam ciğer. Net ciğer yiyorum gördüm.
Ay şu an çok açım.
Mekan böyle arkadaşlar. O ne? <laughs> Hoş bulduk. Doğru yere mi geliyoruz Ciğerci İbo? Evet doğrudur. Her yer İbo oldu. <laughs>
Bizler gülüyor. Arkadaşlar gerçekten yani benim şu an gezimiz umurumda değil. Yani kaleymiş, kuleymiş, hanmış. Gerçekten yediğim yemek bu gastro ne derler? İşte kültürel gezisi. Yeter de artar bile.
Çok iyi değil mi? Ciğerden ben bahsedeceğim. Bak. Her yerde ciğer yemişimdir neredeyse. Allah belamı <laughs> versin böyle bir şey yemedim.
Ben ciğerden nefret ederim.
Abi çok güzel ya.
Böyle bir şey yok. Ve pişman oldum söylemediğime.
Ben dedim sana ciğer söyledim.
Çünkü hani bizim oralar gibi işte kokar ağızda.
Abi içine bir iki de uykuluk atmış.
Buyurun.
Abi böyle aha, Allah'ım gelin bu ciğer için buraya gelin abi. Gelin. Vallahi var ya arada sırada gelsek olur ha. Böyle ciğer meğer yem.
Arada ciğer yemeye gelelim.
Eline sağlık İbo. <laughs> Ciğerci İbo. Diyarbakır surlarında geziyoruz şu an. Çok tehlikeli yerlerdeyiz. <laughs> Bir şey söyleyeyim. Ben girişte dedim ki bu Diyarbakır nasıl bir yer? Yani Doğu'nun Paris'i muhabbeti yaparlar ya.
Ya şurada Gaffar Okkan Anadolu Lisesi var.
Çok büyük abi.
Gaffar Okkan'ı da buradan rahmetle anıyorum. Gerçekten emeği çok büyük.
Böyle benim muhabbeti de bölüyor işte.
Ama Gaffar Okkan'ı görmüşken de bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Dur şuradan bir fotoğraf almam lazım.
Selam olsun. Uygulamadan da gidecek yerlere bakıyoruz. Gerçekten şu an sur içindeyiz. Eğer gezecek her yer çok yakın.
Evet, yürüyüş mesafesiyle her yere ulaşabilirsiniz.
Bir de şey güzel oluyor ya, yedikten sonra yürüyüş yapmak.
Bizim nasıl gezdiğimizi merak edenler arkadaşlar. Şeyda hemen şöyle göstersin. Evet, burada gidilecek yerleri işaretlemişler. Biz de geziyoruz.
Tam hanın içi çok güzel. Dışarıdan dedim ki bu han niye böyle? Ama içeri gelince çok güzel. Evet, her gittiğimiz yerden magnet alıyoruz. Diyarbakır'da biliyorsunuz işte karpuzu. En tatlısı bu ya, bunu alacağım. Galiba düştü.
Eskiler kapanmamış. Bu çok güzel bir şey. Çok sıcak. Yani şimdi size Bakırcılar Çarşısı'nı gösterdik ama yani orası iyiydi. Ama şurası var ya, güneşin gördüğü yerde durulmuyor. Şimdi Ziya Gökalp Müzesi'ne gideceğiz. Biraz da edebi bir gezi olsun. Konuşmaya mecalim yok. Ama bildiğiniz o Diyarbakır'ı unutun. Burası başka bir yer yani. Sağa dön.
Abi ne kardeşim?
Çarşıya, caddeye çıkacağız işte ya.
Abi dümdüz.
Buradan düz. Tamam, eyvallah, sağ olasın. Abi sokaklara bak.
Ya korktum.
Heh. Yo yo, biz gideriz kendimiz, sağ olun. Teşekkür ederiz. Şu an Suruç sokaklarında geziyoruz. Yani sokakları görseniz <laughs> Şeyda'ya bakın, anlarsınız zaten. Koştur koştur gidiyor. Yani bu taraflar evet hayal ettiğiniz Diyarbakır <laughs> ama diğer taraf şunlara bakın ya. Hadi. <laughs> Ne oldu?
Çıkamayacağım, dışarılara çıkamayacağım.
Very, very good. Yes?
Yes.
My name is King.
King.
King. Yes?
Oh, King, yes.
Thank you. Dünyayı verseler iki gözünü vermesin, iki gözü verene ibadet etmez. Yes? Dün üzerinde yürüdüğüm çimlerin bugün altında yatıyorum. Toprak günahtan gayri her şeyi örter. Bir günah dışında. Yes?
Halkım için yaşarım, halkım için ölürüm. Çünkü ben kralım.
Biraz önce gördüm. <laughs> Mani okuyan kral benle tokalaştı. <laughs> Sonra Şeyda elini uzattı. Tam Şeyda da elini uzattı. Abdestliyim <laughs> dedi. Fake attı.
Ben kaldım. Ne yapıyorum? Ben abdest mi bozuyorum? Tövbe estağfurullah.
Burada bir yerde olması lazım. <laughs> Arabayı kaybettik. Yani kaybetmedik de sıcak beynimize girdi. Şurada Şeyhmuz babamın bir şey vardı.
Ben şeyi kusacağım. Gerçekten kusacağım ya. Hadi.
Siz siz olun. Diyarbakır'a kesinlikle yazın gelmeyin abi. Güneş tepeden yakıyor. Asfalt yerden yakıyor. Yemek mideden yakıyor yani. Her yerden yanıyoruz şu an.
<laughs> Ay gülemiyorum. Lira.
Gidiyoruz. Bak şu kapının altından bir yerden geçtik arabayla. Ha tamam işte buradan. Şöyle bir yer. Forma alayım mı sana?
Yandım ya, yandım ya.
Forma alayım mı? Arkadaşlar <laughs> bir insan niye böyle böyle yürür? Çünkü pişik olmuştur. <laughs> Vallahi pişik oldum ya.
Kapat.
Hayır.
Ya tam beynimde bak gerçekten.
Şuraya aşkım sağ.
Evet, Ön Gözlü Köprü'ye geldik. Buraya gelmişken burayı da görmemek olmazdı.
Burası nerede? Yakın mı?
Burası hemen şehir merkezine 2-3 dakika. Aşağıda kalıyor.
Ama yürüyerek gelmesinler.
Yürüyerek tabii ki gelinmez. Arabanızla. Hemen böyle zaten yeme içme yerleri, çay bahçesi, tesise dönüştürmüşler yine her yerde olduğu gibi. Göreceğiz bakalım, gelin.
Şöyle göster.
Geldik Malabadi Köprüsü'ne. Silvan'dayız. Silvan, Diyarbakır merkeze yaklaşık kaç kilometre?
100.
100 küsür kilometre.
Yani 90 ile 100 arası.
90 ile 100 arası bir kilometre geldik. Yol ya perişanlık. <laughs> Çok sıcak. Ama görüntü, hikayesi çok güzel. Şimdi görelim bakalım.
Geldik tam Malabadi'nin oraya, işte burada bir çay bahçesi gibi bir yer yapmışlar. Burada bir çay içelim, bir hararet, biz de gidelim. Araba biraz dinlensin istedik. Çünkü 50-60 derece falanız yani. Ortamda da bir kına gecesi, düğün bir şeyler var. Hep bir şeye denk geliyoruz.
Çekime gelmişler, çekime.
Herhalde çekim falan var. Böyle yöresel kıyafetlerini giymişler. Kızlar öyle, oğlanlar. İşte çay içip biraz hava serinlemeye başlıyor çok şükür. Ben sıfatul eşkal bitik durumdayız ya. Evet, Malabadi her şeyin olduğu gibi Malabadi'nin de okuduğum kadarıyla, aklımda kaldığı kadarıyla anlatmaya çalışayım hikayesini. Bir tane Bet isimli bir genç karşı köyden bir kızı seviyor tabii ki. İmkansız aşk, kavuşamıyorlar, vermiyorlar bir şeyler bir şeyler. Kız dayanamıyor bu hasret, aşk vesaire. Atlıyor işte göle ve yüzmeye çalışıyor ve bir süre sonra yorulup, çünkü arası bayağı açık. Yine şimdi yapılmış hali. Önceden bence daha açık bile olabilir.
Tabii.
Sular daha belki işte şey akıyor, yüksek.
Yüksek de olabilir.
Evet. Kız işte akıntıya kapılıp gidiyor. Haber alınamıyor. Çocuk da gidiyor o zamanın Silvan Bey'i. Zaten ismi de buradan geliyor. Artık diyor bu işe bir el atın, bir köprü yaptırın. Artık sevenler, karşı köyden birbirini sevenler ayrılmasın diyor. Tamam diyor, yapalım. Yarısına kadar gelebiliyor. Biz bunu tamamlayamayacağız diyor. Eğer diyor istiyorsan diyor sen tamamla. Sonra çok anlayamadığım bir şey var. Aralarında böyle bir iddia anlaşmaya giriyorlar. Ben bitirirsem senin elini keseceğim. Ben bitiremezsem sen benim kolumu keseceksin gibi bir şey var. Bet de bitiriyor ve işte o zamanın beyi Silvan Bey'in elini kesiyorlar. Böyle. Bedin evi anlamına geliyor aslında Malabadi. İşte onun artık nece oluyor tam şey yapamadım ama Bedin evi anlamına gelen ismini de oradan almış.
Valla
Sonrasında yine bunun öyküyle başka öykü bağdaşan bir öykü olmuş. Onu da zaten o Selçuk Açıkgöz mü bir adam Malabadi Köprüsü, hani hep duyduğumuz o şarkıyı da söz yazan adam o yine bir öyküden esinlenerek de bunu yapmış. Böyle güzel. Bunu da gördük. Buna da bir tik atıldı. Günaydın.
Çok mutlusun bugün.
Bak kabarım şuralarımda silik şeyler çıktı. Gece hiç uyumadım. O kadar sıcaktı ki. Yani kapıyı açık bıraktık, camları açık bıraktık ama hep bir tedirginlik. Bir anda bir sıcak rüzgar çıkıyor. Arabayı sallıyor. <gasps> Deprem mi diye kalkıyorum. Yatıyorum. Böyle bir perişanlık yok. Şu an <laughs> gözümü açamıyorum. Aslında çok uykum var. Gerçekten uyumadım ya. Hani böyle uyumaya çalıştım, kapattım. Şeyde kalk. Orada kalk. Yok.
Zaten duşa girmiştim. Böyle oh dedim akşam. Sonra aynı yapışık. Ya ben kilo verdim bence. <laughs> Gerçekten. Öyle
Yani böyle bir sıcak esiyor, terliyorsun.
Diyarbakır kara listemde artık.
Net. Bir de hayatta bu yaz mevsimde.
Yani yazın gelmeme konusunda kesinlikle.
O yüzden şimdi kaçalım.
Böyle bir şey.
Nereye?
Şimdi gidiyoruz biz serinlere, soğuklara, nere varsa göl, deniz, ne var gidiyoruz. Bittik. Hadi.